Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun oynuyoruz.
Türkçe konuşalım.
Arkadaşlar oyun dönerci olma oyunu. Oyunun ismi Döner Efsanesi.
Shawarma, oh shawarma, oh shawarma.
Gördüğünüz gibi sesini kısayım biraz.
Life's better with you. No need for drama.
Başlayalım. Reklamı boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ana menümüz böyle, hemen başla diyelim.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Teşekkürler. Arkadaşlar oyun ilk önce patates yapıyoruz. Zaten dönerci olma oyunu. Lavaşımızı açıyoruz.
Zevkle.
Buradan hemen şunları dolduralım. Gördüğün gibi turşu, herhalde şurada bir şey işte. Mesela patatesimiz oldu hemen. Bir tane daha yapalım. Dönerimizi kesiyoruz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Müşteriler de gelmeye başlayacak. Yavaştan. Evet. Bekliyoruz. Şunları da aldık. Arkadaşlar mesela şu an bu bizim mutfağımız. Bunu daha geliştirebiliriz yani. Daha çeşit çeşit şeyler alabiliriz. Bir tane döner yapalım hemen. Şöyle yapalım. Evet, müşterimizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk müşterimiz geldi gördüğünüz gibi. Oh. Paraları da tıklayarak parayı hemen alıyoruz zaten. Sen de hemen. Sar. Tamam.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim. Tabii ki. Emrinizdeyim. Hemen an.
Arkadaşlar aldık. Mesela bakın bu böyle konuşuyor mesela. Bakın bir.
Ne istersen. Sorun değil.
Böyle konuşuyor. Tipe bak ya. Ya bu nasıl müşteri ya? Yani. Ama çok tatlı bakıyor. Evet, şunları da yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar hızlıyız yani. Adam birazcık fazla para verir diyeceğim de.
Tabii ki.
Benim de göbeğim ne kadar şişkoymuş.
Emrinizdeyim.
Mesela arkadaşlar eksik malzeme koyduğumuz zaman da ona göre para veriyorlar. Yani çok bir şey vermiyorlar. Bu daha birinci gün. Patatesi eksik koyuyorum neredeyse.
Al. Hadi bakalım. Paramız artıyor arkadaşlar. İlk günden 41 TL. Bence iyi.
Anlaştık.
Evet. Sen döner istiyorsun. Arkadaşlar mesela nasıl diyeyim? Mesela daha içecekler getirebiliyoruz. Böyle oyunda değişik değişik şeyler de oluyor böyle. Onları size göstereceğim. Aa bakın yukarıda saniyemiz var zaten. Gün içinde saniyemiz falan var işte böyle. Evet. Gün bitti. Bugünkü kazanç 55 TL.
The day is over.
Şu 28 TL zaten reklam izlersek geliyor.
El día ha terminado. La journée est finie.
8 tane müşteri çok iyi. Daha ne?
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Şuraya basıyorum olmuyor.
La giornata è finita.
Şuraya mı basacağız? Ha, ilk zaman beleş. Arkadaşlar reklamlar için özür dilerim. <clears throat> Yine reklam ha. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada bir sürü parayla alabileceğimiz şeyler var. Örneğin şu.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Ya da şu.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Mesela böyle şeyler yani bunun gibi şeyler. Ya da şöyle.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Bunun gibi daha bir sürü şeyler var arkadaşlar ama daha biz bunu oynayarak yapacağız. Hemen ikinci güne geçelim. Bunları hemen yenilememiz lazım.
Anlaştık.
Bunları da hemen koyalım. İlk müşterimiz geliyor bugünün. Gelecek inşallah. Bir döner tabii ki de. Al. Bay bay. Yine bekleriz. Bak adam uyuyor. Görüyorsunuz. Ya sen peki yani kendi başına iki tane döner sen nasıl yiyeceksin ya? Belki küçük çocuğuna falan bile olur neyse. Heh. Hemen Arabik geldi. Bu çok para verir bence. Arabik para ver lan.
Zevkle.
Şunları da hemen koyalım. Şöyle. Hemen hızlıca hızlıca. Mesela arkadaşlar bir saniye. Şunu da Arabik'i tekrardan verelim. Mesela adam bakın böyle bekliyor, görüyorsunuz şuradaki kalp yükseliyor işte. O onun sabrı sinirleniyor yani gitgide. Ne eksik ya?
Ne istersen.
Hem döner kesiyoruz bak, hem de neydi? Döner yapıyoruz yani. Bunu bir yerde göremezsiniz arkadaşlar. 15 saniye kaldı. Başka da satmıyoruz arkadaşlar. Günümüzü böyle kapatıyoruz. Birkaç saniyemiz kaldı zaten. Evet. İkinci gün de bitti. Gördüğünüz gibi.
انتهى اليوم.
98 kazanmışız. Çok iyi.
The day is over. El día ha terminado.
181. 10 numara daha ne olsun?
Belediye başkanı sensin. Belediye seçimlerini sen kazandın.
Bir dakika arkadaşlar.
Peki yeşil alanlara rezidans
Bunları geçtik arkadaşlar. Siz buraları hemen hızlandırın zaten. Geçin öyle. Buradan arkadaşlar benim ilk alacağım şey ya şu olur ya da şu döner bıçağı olur yani.
Döner yedikten sonra çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır. O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Bakın böyle şeyler varmış. Gördüğünüz gibi. Hemen üçüncü güne de başlayalım arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Usta dönerci. Usta dönerci Yusuf.
Sorun değil.
Of, bir tane daha Arabik geliyor arkadaşlar. Bir tane döner hemen geliyor. Al sana şunu. Arkadaşlar o bizdendi yani. O daha önce geldi ama o diğer gelen bizdendi. İçeriden tanıdık yani.
Hemen sen de al git. Ya. Sana çok lazım oluyor. Al git.
Hemen geliyorum.
Ay, küçücük çocuk var. Aa, bunun burnu akıyor. Bir de kel. Sana taze patateslerden koyacağım yani. Biraz taze olanlardan. Bay bay. Aa, eksik koydum. Yanlışlıkla. Yani hızlıca bastığım için gelmesi zor oluyor. Şunu da hemen şöyle sen de git bakalım. Of, bayağı hızlıyız arkadaşlar. Müşteriler bayağı geliyor yani. Günlük hep geliyorlar. Al hadi al git. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Herhangi bir fazla senin için ben yiyebilirim.
Birazcık bekleteceğim. Tamam. Al ablacığım, sen daha önce geldin. Hadi hadi hadi. Lan. Potato. Bay bay. Paralar. Evet abilerim, ablalarım, bugünlük dükkanımızı kapatıyoruz. Bitti yani, zamanımız kalmadı. En son küçük bir çocuğa verdik. Bugün 105 lira kazanmışız, çok iyi.
The day is over.
Ne kadar paramız var? 286. Bir daha oynayalım bugünlük. Hemen hemen döner döner bir sürü. Daha arkadaşlar mesela önümüzde bakın mavi bir duvar var. Oraları daha düzelteceğiz yani.
Hemen geliyorum.
Bu daha birinci bölüm. Al bakalım. Of, abimiz basketbolcu herhalde. Sen de git. Ne kadar hızlıyım arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani. Bak daha gelmeden döneri hazır yani. O kadar ustayız.
Ne istersen.
Şimdi birazcık etini arttıralım parayı da. Bir de patates. Okey. Görüşürüz. Bay bay. Para para. Sana da hemen verdim. Evet. Eline veriyorum döneri bir dakika. Eline verdim. Paraları da alalım. Evet. Şimdi 57 saniye. Ne eksik? Bir şey eksik değil. Kral çok şey istiyorsun ya.
Sorun değil.
Döner eksik döner. Bay bay. Paralar. Para bayağı önemli arkadaşlar. Dükkanımızı geliştireceğiz daha. Çok var. Çok para var ya. Nasıl hadi. Bak adam üzülüyor. Sana da vereceğim. Başka da kimseye vermeyeceğim. Aa bak arkadan bir ablamız geliyor. Daha da önce gelse de verirdim. 403 TL. İyi para. Bakalım.
اليوم.
13 müşteri.
The day is over.
117 TL. İyi. Evet arkadaşlar hemen reklam çıkmıştı karşıma. Hemen onları da atladım. 403 liramız oldu. Bir bakalım ne alabiliriz? Ne diyor?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
2 adım daha. Buyurun diyor.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Ha. Şimdi arkadaşlar mesela bu meyve suyunu alırsanız ekstra bir para almıyorsunuz çok.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Yani bildiğim kadarıyla. Bunu alırsak daha çok döner yapabileceğimizi düşünüyorum.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
O yüzden ben bunu alıyorum.
Malzemeleri
Para gitti. Bütün paralar gitti. Paramı geri istiyorum. Neyse. Bakalım nasıl oluyor. Döner bayağı önemli döner. Yapması etmesi bayağı zaman alıyor çünkü.
Tabii. Hemen geliyorum.
Aa, aynen daha da hızlı oluyor. Bir, iki adım daha.
Onu da parası ödeyeceksin. Bye bye. Biraz daha patato. Hemen geliyor efendim. Buyurun. Bu sana mı? Hayır. Hemen koyamıyorum. Teşekkürler paralar için. İşte ben bu yüzden patatesi hemencik yapıyorum. Yoksa yetmiyor yani. Sen de git. Of, yaşlı hoş geldin. Sana da hemen bir döner yapalım. Bak 50 TL'den kaç? 116 TL yani arada ne kadar fark var onu hesaplayın işte siz.
Anlaştık.
Anam yanlış oldu ya. Öf. Birazcık az koydum şeyini ama. Neydi? Turşusunu. Bunlar var. Buyurun efendim. Bayağı hızlıyız ya yani ustayız. Bize bahşiş falan vermeleri lazım yani. Ben öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bunlar bir de gördüğünüz gibi like veriyorlar zaten. Like 1 TL. Like verin. Like atın. Arkadaşlar yani. Abone de olun. Bakın ne güzel oyun videosu çekiyorum yani. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Ustayız yani. Daha ne yapalım?
Zevkle.
Az kaldı. Evet arkadaşlar, günü de böyle kapatıyoruz. Patates havada kaldı, uçuyor. Patates uçuyor. Neyse. 117 TL kazanmışız yani.
اليوم.
Bir günde.
The day is over. El día ha terminado.
Daha ne olsun? Ha. Şöyle bakalım. Anam. Arkadaşlar siz buraları hemen atlayın. Özür dilerim arkadaşlar bu arada reklamlar için. Bugün arkadaşlar ne yaptık?
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Bundan satın aldık. Mesela bunları daha geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Daha böyle kalmıyor. Gördüğünüz gibi böyle. Yani gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Kaç gün olmuş? 6 günde böyle oldu. Şöyle.
Shawarma, oh shawarma, oh shawarma.
Böyle şarkısı da var.
Life's better with you. No need for drama. From shawarma legend, what a blast.
İşte arkadaşlar, oyunu yükleyebilirsiniz. Çok güzel oyun. Öneririm, tavsiye de ediyorum. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoma like atıp abone olmayı da unutmayın.